Kanka galiba bu boss.
Have to be a strong table though as well.
Bu gerçek bu arada. Big Smoke tam burada deseni olurdum.
Agreed.
Everything's strong with these guys. Hold on, what's up?
Oh, too much chalk.
What
Çok fazla dedi, elinde un var dedi.
does that matter?
Too much diyor.
Mark Smith doesn't mess around.
Yeah. So right on one.
Çok fazla var.
Right on one.
Oof. Oh, was that a
Sağlam ne amına koyayım böyle niye vuruyor?
flinch?
Oh, they're calling clubbing.
Oh, but he's...
I think the good news is that so only two more for the crazy Hawaiian. Let's see what Danny Van Heerden can deliver here.
Look at the shoulders on Van Heerden. Worked a lot on flexibility.
Kanka büyük sikti galiba ya. Bu var ya soldaki abi.
They're going to call flinching. He leaned into it.
He did. He definitely
Bu adam sana iki tane üst üste tokat vuracak ama 1 milyon dolar kabul eder misin? 1 milyon doları kabul eder. İki kere <clears throat> bayıltırım kendimi. Tamam mı? Ama o 1 milyon dolarla bu adama 500 bin dolar verip sabaha kadar da seni tokatlatırım. Sen kabul müsün Toprak? Sabaha kadar tokatlayacak ama yüzünü değil götünü. Gözümün önünde hem de. Kabul müsün? Ama bak bu adama vurduğu gibi haberin olsun. Olur olur olur.
did. I was going to say something.
Cehenneme kabul ettiniz az önce.